Ne istiyorsun lan? Hı? Neyin peşindesin?
Ünsal, kardeşimi ve Zehra'yı kaçırdılar. Fazla vakit yok. İkisinin de hayat tehlikede.
Zehra mı? Hangi Zehra?
Hangi Zehra olacak? Baldızın Zehra.
Sen Zehra'yı nereden tanıyorsun lan?
Tanıyorum işte. Bırak şimdi. Bak, ikisinin de hayat tehlikede diyorum sana. Onları Sokrat kaçırdı.
Sokrat mı? <laughs> Oğlum sen kafayı mı yedin? Sokrat öldü, öldü. Ha, böyle deli muhabbetine takılıp buradan kurtulmayı istiyorsun öyle mi? Ama yemezler.
Bak Ünsal, Sokrat ölmedi diyorum sana. Sokrat'la telefonda konuştum.
Ne demek ölmedi lan? Rüyanda konuşmuşsundur ancak. Neler çeviriyorsun lan sen?
Ünsal, içeriden birisi telefon verdi bana. Sokrat'la konuştum diyorum, bana inanmak zorundasın.
İnanmak zorundaymışım. Hayatımı kasteden yalanlarına inanacağım öyle mi? Dua et seni öldürmedim. Ama buradan senin cesedin çıkacak.
Ünsal, Ünsal yalvarırım inan bana. Zehra ile kardeşimin hayatları tehlikede diyorum.
Sokrat ölmemişmiş. Geri zekalı.
Ünsal dur. Ünsal dinle beni. Ünsal!